Hayır, burada kalamazsın, o da yok.
Ne odası ya? Ben zaten senin yanında kalacağım.
Sen bu yüzüğü almasaydın ben onun karşısında evlilik budalası durumuna düşmeyecektim. Al, sen kızarmış seversin.
Yok, bu evlilik bambaşka bir şeymiş ya.
Bana Elif demekten vazgeç.
Seni ihbar edemeyecek kadar seviyorum.
Ahmet Bey birkaç yıl önce geçirdiğiniz o zor sürecin akıl sağlığınıza zarar verdiğini, bu yüzden de bir çocuğun bakımını sağlayamayabileceğinizi iddia etmiş.
Hiçbir güç artık beni kızımdan ayıramaz.
Hiç utanman yok mu senin
Bir dakika, ne oluyor?
Çekme!
Çek kardeşim çek! Görsün herkes yaptığı pislikleri.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.